Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sıla Beyoğlu. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sabahlıyoruz. Bak dürüst olacağım. Çok uykusuzum. Ama sizin için tabii ki de değer. Hey sen bunu izleyen buradasın. Ama ben buradayım, siz buradasınız. Seni çok seviyorum. Beni izlediğin için de çok teşekkür ederim. Şimdiden videoyu beğendiğin ve abone olduğun için de çok teşekkür ederim. Sizinle beraber gerçekten uykusuz olmama rağmen çok güzel bir video çıkartacağımıza inanıyorum. Çok güzel bir sabahlama çıkartacağımıza inanıyorum. Benim aklımda bazı aktiviteler var. Şimdi ben diyorum ki kargolarım var önce. Bir de alışverişler falan var. Kargolarımı açalım. Bu arada arkadaki sesi duyuyor musunuz?
Arkadaki sesteki ses.
Arkadaki sesteki ses evet çok garip. Benim bulaşık makinemden geliyor. Evet neden geldiğini bilmiyorum. Bozdum galiba. İnşallah bozulmamıştır da. Fileden bir alışveriş yaptım. Önce filedeki alışverişimi inceleyelim.
Play.
İnşallah arkadaki bulaşık makinesinin sesi çok fazla gelmiyordur. İnşallah. Çünkü neden bu kadar ses çıkardığımdan dair bir fikrim yok. İlk önce şöyle bir maske aldım. Gözaltı maskesi aldım. Sonra benim duş jelim bitmişti. Duş jeli aldım. Morphos'un şöyle bir saç sütü varmış. Deneyeceğim. Bu kapağı kapaksız almışım. Oha! Sanki böyle duş almışım da saçlarım buram buram şampuan kokuyormuş gibi kokuyor. Temu kargom geldi. Şimdi birazdan onu da açacağız. Eczane poşetim var. Eczane poşetimde biliyorsunuz ki benim yüz yıkama jelim bitmişti. Ben de gittim yüz yıkama jeli aldım. Yaklaşık bir hafta falan gecikmeli bir şekilde. Ben akneye eğilim gösteren ciltler için bu CeraVe'nin bunu kullanıyorum. Aylardır. Hatta neredeyse bir yıldır. Bir de yanında böyle promosyon olarak şöyle bir şey verdiler ama anlamadığım bir kısım var.
Anlamadım.
Kendime dalga geçiyorum. Sizin dalga geçmenize izin vermiyorum farkındaysanız. What the fuck yani? Benim bunu okumam lazım. Birebir aynı ürün mü? Çünkü ne alaka? Aynı ürünü neden beraber satarlar? Yüz bakım jeli. Cilt kusurların görünümünü azaltır falan filan. Tamam peki ben bunu nasıl kullanacağım? Yıkayacak mıyım? Kalacak mı yoksa? Nazik, dairesel hareketlerle tüm yüzünüze uygulayın. Sen bana nasıl kullanacağımı söylememişsin ki. Ben bunu yıkamam mı gerekiyor? Neyse. Hadi Temu kargoma geçelim. Diğeri galiba gümrükte kalmamıştır inşallah. İnşallah manifest yapmak istemiyorum. O kadar çok gördüm ki. Bu ne arkadaşlar biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. Beraber mi göreceğiz? Saç derisine hem masaj yapıyor hem de lazer veriyor. Çok fazla ses çıkarmaya başladı. Ben bunu döverim. Bir şey olmadı neyse. Wow, ben bu kadar kaliteli bir şey kesinlikle beklemiyordum. Temu gibi bir yerden özellikle. Şöyle bir bez çantası çıktı öncelikle. Sonra kullanma kılavuzu çıktı. Şöyle de bir şarj kablosu çıktı Slay'sin. Kapağını açıyoruz. Açamıyoruz. Aç. Kapanmayı düşünüyor musun? Ah kapandı. İnanılmaz. Arkadaşlar şimdi videolarda gördüğüm kadarıyla burada bir tıpası var. Buna saç bakım yağı koyuyoruz. Ve bunu saç bakım yağını saç derimize nüfuz ederek bakın şöyle bir şey. Tabii bunun bir de yumuşak Bu da daha yumuşağı. Slay'sin. Bir tane de başlığım var çünkü ben bu adaptörlerden bulamıyorum. Tek bir adaptörü döne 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 bütün evdeki bütün aletleri tek bir adaptörle kullanıyorum. Temu'dan aldığım en yararlı şeylerden birisi bu. Benim alışverişim bu kadardı. Fakir pastası mı yapsak? Önce kahve mi içsek? Böyle bir dinleneyim ben. Çünkü sabahtan beri çok yoğundum. Eve yeni geldim. Bu arada saatimiz saat 11 galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, saat 11. Sütümüz var. Bence soğuk kahve nice gider. Yeni aldığım sütle devam ki. Ya arkadaşlar içim içime sığmıyor. <laughs> Ay bence çok komik. Gülmediysen bu senin kusurun bebeğim. İnşallah enerjimin son demleri falan değildir bu enerji patlama. Granül kahve. Aklım çıktı bardağım kırıldı diye. İnanamazsınız. Bir tane de şu silik bir kaşık şeker. Şimdi birazcık su. Çok azıcık gördüğünüz gibi. Birazcık böyle kıpır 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 kıpır. Şimdi ağzıma girdi. Maalesef ki buzluklarımı kırdım. Buzluklarımı kırdığım için buz ekleyemiyorum. Bunun tadı sadece galiba ya yazın çıkıyor ya da ben sadece bunu yazın yapmayı biliyorum. Neyse. Telefonda takılacağım. TikTok'tan yaptığınız editleri izleyeceğim ve kahvemi içeceğim. Birazcık TikTok'a vakit ayırma zamanı. Koca gün telefonu elime almadım diyebilirim. Kahvemi sizinle beraber içmeyi tercih ettim. Biraz da TikTok'ta dolanıp edit falan izledim. Ben çok güzel kombinler aldım. Başkaları işte ordur budur mudur. Bunları sadece çok yoğunum şu son zaman. Konuşamıyorum. Çünkü konuşamamın sebebi de arkadaşlar uyku yorgunluğu. Yani hem yorgunluk var hem uykum var ve salaklığı da var. Uyku salaklığı denilen bir gerçek var ya. Mesela kuzenlerinizle aynı evde kalırsınız, yatıya kalırsınız. Kuzenlerinizle uyumadan önce çok fazla gülüp kahkaha edersiniz. İşte kahkaha atarsınız, edersiniz. İşte öyle bir salaklık var arkadaşlar üzerimde. Ben çok güzel parçalar aldım. Bunları şimdi birazdan sizinle kombinleyeceğiz. Biliyorsunuz ki Melih taşındı. Melih taşındığı için çok fazla adapte olamadım. Kargoları geldi. Açtım. Açtığım gibi dolaba koydum. Çünkü bakmaya zamanım olmadı. Bir şeye karar verdim. Ben ı demeyeceğim. Ben konuşurken çok akıcı konuşmak istiyorum. Serkan'a buradan selamlar. Çünkü Serkan benim videolardaki bütün ı'larımı, e'lerimi kesiyor. E, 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 e. Bugün bu videoda hiç ı demeyeceğiz. Eğer dersek demeyelim. Birazdan kombin yapacağım. Ben böyle bir etek aldım. Short etek bu. Şöyle şortu var. Ama bu etek bana bayağı bol geldi ve bu small. Gerçekten small. Üstümdekini yeni almadım. Bu arada bu vardı ve bununla kombinlemeyi düşünüyorum. Diğer parçaları görünce muah bayılacaksınız. Bunu altındaki iadeye gidecek X small alacağım. Ama inşallah X small aldığımda bacak boyu bir tık daha kısalmaz. Çünkü zaten çok kısa. Ama normalde olması gereken zaten bu.
Çok güzel değil mi ya? Bayıldım. Ben bunlarla uyumak istiyorum. Müthiş durmuyorlar mı? Tabii eteğim de tam olsaydı. Şimdi asıl parça görmek ister misiniz? Arkadaşlar, herkesin kürkü vardı. Benim bir kürküm olmasın mı ya dedim ve gittim kendime kürk aldım. Ya ama bununla bu oldu mu çok emin değilim. Bu arada bacağıma ne yaptım bilmiyorum ama morluk içinde. Evet dosti polki tolkilerim. Şimdi sizce ne yapıyoruz? Sadece bir tahmin yürütün. Şimdi gösterdiğim malzemeleri görüp videoyu durdurup gerçekten bir tahmin yürütün. O arada videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Malzemeleri gösteriyorum. Evet, doğru bilenleri duyar gibiyim. Bisküvitli pasta yapıyorum. Geçen gün bir yaptım, gerçekten Melihler. Yani bildiği kolunu yediler. Çok bayıldılar. Çünkü çok severek özenle yaptım. Şimdi bu pastayı sizin için yapıyorum. Yine çok severek ve özenle yapacağım. Sütümüz yok. Bakkala gidip süt alacağız. Ciddiyim bu arada. Ve en yakın bakkal nerede bilmiyorum. Çünkü bu saatte hiç dışarı çıkmadım. Saat 12.30. Bence biz bunu bu gece için yaparız. Nerede vardır bir düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir gelişme oldu. Haritadan baktım. En yakın açık, şu anlık en yakın bakkal 2 kilometre. Ve benim arabam yok. O yüzden 2 kilometre yürüyemeyeceğim için. Şöyle benim kapıma ilk taşındığım zamanlarda hep böyle magnetler bırakıyorlardı. Bu tekermiş ve evime kadar getirecekler şimdi. Süt söyledim. İşte cips falan söyledim biraz. Neyse en azından bu saatte yürümedim. Melih bu arada görse ağzıma çarp. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bunları sütleyip taban yapıp sonra tekrardan puding koyacağız. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Dolaptan duman çıkıyor. Petibörlü pasta çok sıcakken soktum. Yani bayağı sıcaktı.
Dolaptan görebildiğim kadarıyla duman çıkıyor.
Çatlamaz patlamaz inşallah. Bu arada söylemeyi unuttuğum bir şey var. Şu an saat 1.40. Yani yaklaşık neredeyse 1,5-2 saattir falan bununla uğraşıyorum. Sıkıntı yok. Çok güzel olacak tadı. Yarın Melo geldiğinde Melo da yer. Bu arada güzel bir sabahlama geçiriyoruz ya. Aa, saçıma geldi. Ben Melo ne yapıyormuş onu öğrenmem lazım. Hemen Melo'ya görüntüler arayacağım. Bir de yaptığım pastayı göstereceğim. Çünkü geçen gün çok sevmişti. Bakalım ne yapıyor? Aşkım.
Efendim?
Ne yapıyor?
Yurttan çıktım şimdi sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de, saatler olsun.
Teşekkür ederim.
Çıplak mısın sen?
Evet.
Kamera çekiyor Melih.
Evet, o kamera niye çekiyor beni?
Vlog çekeceğim. Pastanı gösterecektim sana.
Manyak ne?
Ay, tamam hadi. Sevgilim görüntülü çıplak açtı. Ve siz bunu gördünüz. Ay, görmezlikten gelin arkadaşlar. Galiba üstünü giyindi, ara dedi. Yine arıyoruz.
Haber.
Dur, gelmedi sesi, şimdi konuş.
İnsan haber verir be.
Aşkım ben seni görüntülerken haber mi veriyorum?
Vereceksin, görmüyor musun? Duşta açtım.
<laughs> Duşta açacağını tahmin etmedim Melon.
Pastayı göster pastayı.
Evet, göstereyimdir.
Çok merak ettim, nasıl yaptın acaba bensiz? Becerebildin mi acaba?
Tabii ki de bak.
Helal mi? Ayrı bana yarın yiyeceğim.
Tabii ki de.
Serkan'a da söyleyeyim, Serkan'ın da haberi var.
Evet.
İnşallah zehirlenmeyiz arkadaşlar. Bu arada abone olun arkadaşlar. Sizi de görmedim sanmayın.
Bir şey söyleyeceğim. Başıma ne geldi gene?
Siz uyumayacaksınız mı şimdi sabaha kadar?
<laughs> Yok, biz uyumayacağız hiç.
Ben sabahlama vlogunu yarın çekeceğim sandım.
Yok, bu akşam çekiyorum.
Vay.
Slay. Bir şey söyleyeceğim. Benim sütüm bitti yaparken. Dedim ki süt almaya gideyim. Saat 1 gibi falan. Öyle süt almaya gittim geldim.
Nereye?
Bakkala.
Hangi bakkala?
Şeydeki, uzaktaki bakkala. O diğer geçen gittiğimiz.
Niye? Niye bize haber vermiyorsun, biz getirirdik süt?
Ama ne yapayım? Şaka şaka şaka, vallahi şaka. Aradım gel, onlar getirdi.
Kim getirdi lan bir de saat?
Şey var ya, geçen aramıştık.
İyi tamam, hadi kapatıyorum.
Ne triplenme.
Neyse Sıla, hadi kapatıyorum, görüşürüz.
Trip atıyor bana. Hayır, trip atma.
Bye.
Aşkım ner misin?
Yarın pasta getir.
Tamam, getireceğim.
Bay bay.
Bebeğim. Nasıl da kandırdım 2 dakikada. Allah Allah, sen Calvin Klein'lerini göster. Sen göster böyle Calvin Klein'lerini. Bir şey söyleyeceğim, benim uykum. Yatağa yatınca uykum geliyor. Kalkınca böyle bir şey oluyorum falan. Hadi saçlarımı yağlayalım. O makineyi bir deneyelim. Vız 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 makinesini. Evet bebeklerim, bu aleti şimdi tamamıyla sizinle beraber deneyeceğiz. Bunun içine yağ koyuyoruz. 4 tüp koydum arkadaşlar. Aa, yağ aşağı aktı. Yağlar aşağı akıyor. Oha! Biraz daha yavaş çünkü saç derim oldu. Her yer yağ oldu şu an. Bir saniye. Hiç kullanamadım. Arkadaşlar o alet benden 10 üzerinden 9 falan aldı. Bir puanını da yağı dökmesinden kırdım ve nereden döktüğümü tam olarak algılayamadım. Şimdi ben şey duydum. Olaplex No 0'la nasıl açıyoruz bu arada? Elhamdülillah çok şükür. Islatıyoruz arkadaşlar. Etki ettiği şey Olaplex No 0'mış. Bir de üstüne yağ da var. Arkadaşlar şimdi meraklının suyunu değiştireceğim. Gördüğünüz gibi bayağı bulanık bir suyu var. <laughs> Bakın şimdi verdiğim çabaya bakın. Kaçacak benden. Ama kaçamadan aldım onu. Bakın. Aşkım benim, meraklım benim. Sen burada beni izle. Birazcık travma yaratacağım. Evini döküyorum çünkü. Balığı aldım değil mi? Şimdi bunları böyle döktük. Bunu ayırdık. Buna biraz deterjan.
Böyle içme suyu kullanıyorum. Bana su kalmadı ayol. Hazır mısınız? Atıyorum içine. Aşkım. Hoş geldin yeni suyuna. Aşkım eski evini özledin mi fanusunu? Bebeğim bir tanem. Yerine koyalım. Bu arada saat sayımız şu an 3'ü gösteriyor. Ben de yaptığım pastayı tatmak istiyorum. Allah'ım ne kadar çok şey yaptım ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bu yaptığım şeylerin yarısından çoğu uyumamak için. Eğer birazcık uzanırsam biliyorum gideceğim. Birazcık garip olmuş gibi hissediyorum niyeyse. Çok parçalanıyor. Böyle anlaşmamıştık. Yemin ediyorum böyle Aa bu ne be?
Uğur ıslak çekeceğim mi?
Neyse tadı güzeldir inşallah. Çok parçalandı ya. Evet arkadaşlar böyle görünüyor. Şimdi sizinle beraber ilk kez tadacağım. Kötü değil. Ama geçen sefer yaptığım daha güzeldi sanki. Bebeklerim şu an saat 4. Ben duşa giriyorum. Mua. Arkadaşlar nasıl olduğuna dair yemin ediyorum ki, bakın yemin olsun ki hiçbir fikrim yok. Saçım az önce koptu. Saçımı tarıyordum ve tarakta çok fazla saç vardı. O saçları topladım ve baktım bir tutam kadar. Dedim ki neden bu kadar saçım döküldü? Herhalde yeni kullandığım aletten kaynaklı diye düşündüm. Yoksa bunlar benim uzamış saçlarım. Yo hayır bak kopma. Evet bebeklerim ben saçlarımı yaptım. Ama buradaki saçı hala göremiyorum. Islarken ortaya çıktı. Muhtemelen koptu. O yeni aldığım, temiz aldığım kırmızı alet yüzünden. Ama yapacak bir şey yok. Bu arada saat 5. Bu saçı yapmam bir saatimi aldı. Ama yarın bu saçtan eser kalmayacak eminim. O yüzden birazcık sprey. Çok çok azıcık. Spreyim nerede acaba?
Bir beyaz mendil koydun gittin.
Şimdi şunu şöyle, şöyle yapıyorum ve maske zamanı. Maske üzerine maske yaptım. Ay çok garip oldu bu. Böyle olmaması gerekiyordu bence. Evet arkadaşlar. Şimdi birazcık neden bunun adı? Ha, patlamış mısır. Unuttum anlık adını. Bir tabak kadar patlamış mısır. Yarına yeni sivilcelerle uyanabilirim. Arkadaşlar maskeyi çıkardım. Yüzüm bir gerildi kaşlarımda. Ay saat 5:30. Zaman Asla geçmiyor. Az önce de 5.30'tu. Hala 5.30. Benim bir tık karnım acıkmaya başladı. Ne var ki bu, bakayım hemen. Göstereceğim ama kızmayın bana, tamam mı? Yani çekmecemde sadece ve sadece noodle var. Noodle, kahve ve makarna. Annem bunu görmez. Sağlıksız beslendiğimi düşünecek. En çok da sağlıklı beslendiğim söylenemez tabii ki. Ay çok acıktım ve çok uykum geldi. Overthink saatim gelmiş. Noodle yapalım o zaman. Hadi. Söyleyeyim mi? Normal vlog çeksem bu kadar aktivite yapmam ha. Neden böyle? Uyutmamak için. Kendimi asla uyutmamaya çalışıyorum. Uyutmamak için hep bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şimdi soya soslu noodle. Bir soracağım. Aklımda şu an deli sorular. Sabahlamanın bitişi güneşin doğuşu mu olacak? Yani güneş mesela kaçta doğuyor? Güneş 8'de doğuyorsa mesela şu an saat 5 ise ben 8'e kadar mı bekleyeceğim? 5, 6, 7, 8, 3 saat. Yemin billah sizin için değer. Sizin için değer. Ben sizin için bunu yapıyorsam siz de benim için lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Kurban olduklarım. Gece uykusu kadar güzel bir şey yok. Ben bunu çok geç fark ettim. Ve son zamanlarda da düzeltmiştim. Olsun, gene düzeltirim, sıkıntı yok. Noodle'ım hazır olduğuna göre hem dizime devam edebilirim. Bu arada kimler Gossip Girl izliyor? Ben Gossip Girl hayranı oldum. Çok izliyorum, çok seviyorum aynı zamanda. Böyle sarıyor bayağı. Kimler Gossip Girl izliyor? Yorumlarda buluşalım. Şu ışık farkına bakın, gözlerime bakın. Göz altıma bakın. Işık farkı resmen. Ben Noodle'ım, Gossip Girl'üm ve kimçim. Yalancı kimçim. Yemek yemeye hazırız. Birazcık da soğusun bu. Ben bir ara Noodle'dan zehirlenmiştim. Bunu hatırlayan var mı? Noodle'dan ciddiyim zehirlenmiştim ve tövbe ettim ben Noodle'a. Sonra bir gün canım çok çekti. Kalktım aldım yedim. Sonra ondan sonra devamı geldi işte. Öyle yani üzücü. Neyse yemeğimi yiyorum ben. Bye. Çok uykum var ve saçlarım bozuldu. Ben hala Gossip Girl izliyorum. Çok uykum var. Saat 5:52. Yemek yiyince daha da bir uyku bastırdı ya beni. Ne yapsam, ne etsem. O güneş doğacak. Arkadaşlar saat 6:32. Ve kış olduğu için güneşin G'si yok. Ufacık ufacık böyle ufacık bir ışığı bile yok. Ufacık bir ışığını göreyim. Hemen böyle uyuyacakmışlar gibi. Burnum da akıyor. Galiba hasta olacağım biliyor musunuz? Kendimi bile bile hasta ediyor olabilirim şu an. Çünkü bugün bedenim çok yorgun düştü. Üstüne üstlük dinlenmem ve uyumam gerekirken hala uyumuyorum. İnat ediyorum. Neyse sizin için değer. Arkadaşlar şu an saat 7 ve en ufacık bir güneş kırıntısı yok ya. Şaka mı? Arkadaşlar şu an saat 7 ve hala güneş doğmadı.
Şu an gerçekten insanlar kalkıp işine gidiyor. Bakın şimdi bunu size kanıtlayacağım. Bu arada neden ekranım karardı? Bunu şimdi size kanıtlayacağım. Bilgisayarımı açacağım ve göstereceğim. Görüyor musunuz? Saat 7 yani 6:59. Neden odaklamadı bu? Bak gerçekten inanılmaz. Gossip Girl bak sezon bitirdim ya, sezon bitirdim. Bunu başladığımda 1. bölümdeyim. 4. bölüme geldim. Şu an saat kaç diye Google'a soracağım. Şu an saat bu. Sabah. Arkadaşlar şu an saat sabah 7. Instagram'a story attım. Evet, inanmayanlar kanıt olarak Instagram'a story attım. Tarihini falan da koydum. Saatini koydum. Haberiniz olsun. Niye inanmayasınız ki zaten benim size yalan borcum var. <laughs> Asla güneş doğmuyor. Birazdan o kadar sinirlendim ki <laughs> güneşin doğmamasına. Ve zifiri karanlık hava. Yani en azından böyle bir ışıltısını göster be. Işıltı ya. Bu güneş kaçta doğuyor abi? Neyse arkadaşlar. Ben uyumaya gidiyorum. Benden bu kadar. Hakkınızı helal edin. Çünkü <laughs> İnşallah sayarsınız bunu sabahlamaktan. Güneşi görmesem de çünkü saat 7. Sizleri çok seviyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben çok keyifli bir akşam geçirdim bu arada. Akşam mı denir, gece yarısı mı denir tam olarak bilmiyorum. Çok keyifli, bol aktiviteli bir sabahlama videosu oldu. Böyle videoların daha devamını gelmesini istiyorsanız kesinlikle yorumlara yazın. Aynı zamanda benden hangi içerikleri görmek istiyorsanız bunları da yorumlarda belirtin. Bütün yorumları okuyorum bu arada. Slay. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda şuralarda bir yerlerde zil butonu var. Videolarımdan hemen haberdar olmak istiyorsanız zil butonuna da tıklamayı unutmayın. Unutmayın ki sizin için yapamayacağım hiçbir şey yok. Size kurban olurum, ölürüm, aşklarım, bebeklerim. Uy mini aşkım benim. <laughs> Sizi bildiğin yavru bebek gibi sevmek istiyorum.